Onu bir test edeceğiz ve bakalım nasıl hızlanıyormuş aracımız. Basalım mı?
Evet, buyurun.
Hadi. Uuu. <laughs> Aa, gerçekten harika. <laughs> İçim çıktı, içim. <laughs> Fren noktamız nedir bu arada Berkay Bey?
Evet, artık yavaştan frenlersek iyi olur.
Tamam peki.
<chuckles> Evet.
Yoksa ben giderim yani dümdüz Gemlik'ten dışarıya doğru.
Çünkü 0-100 demiştik. Siz 150 daha da tutamadım.
Evet, <laughs> 170'e doğru biraz tutamadım kendimi, kusura bakmayın.
Evet. Yok, estağfurullah.
Arkadaşlar tabii son zamanlarda çok fazla elektrikli yeni otomobil var. Test ediyoruz bunları, kullanıyoruz. Farklı deneyimlerimiz var. Bu tork ve elektrikli motorların sürekli bir aktarım gücü olmasından dolayı o ivmelenme hissi bazılarında biraz böyle mide bulantısına sahne olabiliyor.
Evet. Evet.
Özellikle çok hızlı olanlarda. Zaten bu nedenden dolayı farklı güçlerde motorlar yapılıyor. C-SUV TOGG'un ilk aracı da iki versiyon olarak çıkacak senenin ilk çeyreğinde 2023'ün. Tek motorlu elektrikli motorlu modelimiz var. O da 220 beygir civarında bir güç üretiyor.
Evet, 200 beygir diyebiliriz.
200'ün biraz üzerinde olabilir belki.
Evet. Evet.
Tek motorlu versiyonda kullanabilirsiniz. Tabii ki şehir içerisinde biraz daha güvenli olması açısından. Bu arada tabii ki son süratinde 180 km ile sınırlandırdığını da söyleyelim.